Hoş geldiniz canım. Akrep burcu Nisan ayı bakımına sefalar getirdin. <clears throat> Bir bakalım Nisan ayında neler gözüküyor sana. Evet, bir bakalım, sürükleye sürükleye bir şeylerini başka tarafa götürmeye çalışıyorsun. Başka bir ev, başka bir iş. Artık hani burada eşyalarını farklı bir yere taşıyor olarak çıktın. Ee, birazcık bağımsızlığını ilan edeceğin bir Nisan ayı gibi. Kafa toparlanmış, kalp toparlanmış. Artık ne istediğini bilir vaziyette. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Eh, kendi öteceğin yere gidiyorsun canım ben. Şey derler ya, her horoz kendi çöplüğünde öter. Biraz liderliğini koruyacaksın. Biraz böyle başı çekeceğin yere gidiyorsun artık. Farklı bir yaşam gibi hissettim. Sevdiğim bir insanla bir arada yaşamak gibi de. Yine burada kucağında iki tane böyle üst üste çaydanlık var diyeyim. Şimdi çaydanlık içinden buhar da çıkıyor. Sıcak bir döneme, bir hediye değişimine, yüksek bir güç elde etmeye işaret. E harfi çıktı. Yakınlık duyduğun, yakınlık hissettiğin kimsenin isminin ya da bir yerin isminin içerisinde E harfi var. Seni bekliyor. Ee, ve sen de o şey için harekete geçiyorsun. Bağlantı, o yerle sohbet, mesaj, konuşma, iletişim görünüyor. Hani şey derler ya, bir e, fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. Kahve çekirdeği de çıktı burada. Oturup hoş sohbetlerde bulunma hali. Ardı ardına gelişecek, gelebilecek olan bir takım durumlar söz konusu olabilir. Ama burada başı yine sen çekiyorsun. Bu gibi konularının aktifleşmesini istiyorsan canım. Öyle çağırmakla bazı durumlar insanın ayağına gelmiyor. Belki kalpten istemek de yetmiyor. Hareket, bereket meselesi. Arkanda seni destekleyenler var. Yapacağın çalışmalar için onay alabilirsin. Destek görebilirsin. Ve bu onaylar sayesinde de birçok şeyini sıklaştırabilirsin.
Bir fındık tanesi var elinde. İş, para, iyi yapılmış bir iş var. İyi yapılmış daha çok. Buradan nasibini almak var. O iyi yapılmış iş, iyi ektiğin tohumların karşılığını Nisan ayında bekliyor gibisin. Uçak yolculuğu gibi bir yerlere hareketlenme. Hayatın farklı bir versiyonu geliyor. Renkli, renklendirme modunda. Evet, kendinize güveniniz de sonsuz çıkmış. Bak burada zincirin halkası biraz gevşemiş. Sıkıştırmak gerekiyor. İşte o yerle, o şeyle, o durumla bağlantını kurman gerekiyor. Belki de kalbindeki niyetinden. Burada iş sana kalmış. E, yukarıya baktığımız zaman Z, R, E, F, C harfi senin için önem taşıyan bir şeyin harfi olabilir. Ama o da buluttan yağmur gibi düşüyor. Ya beklenilen bir bereket oradan, o kimseden, o şeyden. Böyle görünüyor. Şöyle bir derinlere dalayım. Başka bir şeyler var mı çıkarayım. Kalpte kuruyan bir etki var. Oraya birazcık çalışırsanız, kalpteki o niyetlere çalışırsanız, yani işte dualarla beslemek, inancını tekrardan tazelemek, kaybettiğin inancını, o zaman belki eş ruhunu istiyorsun, eş ruhundan iletişime geçmek. Belki para istiyorsun, para enerjisinin hayatınızda bulunması gibi gibi. İyice bir süzülsün şöyle. Evet, bir bakalım. Görüntünüze bir göz atacağım canım benim. Şöyle.
Bak burada bir bütünleyici etki var. Tamamlayıcı, bütünleyici etki var. Bundan dolayı o tamamlayıcı etkiyle birlikte böyle arkanızdan itildiğini hissedeceksiniz belki. Yani biraz daha, biraz daha böyle bir şımar, şımartılmak da olabilir birazcık sevdiğiniz insanlar tarafından. Ama arkanızdan itile, iten güç belki senin işte dualarının, inancının gücü. Bir adalet bekliyor olabilirsin. Bazı yönlerden hem telaşlanmaların hem hak ettiğini alamaman gibi bir şeyler söz konusuysa ne yapacaksın burada? Gereken adaleti gördüğün zaman için ferahlayacak. Ya zaten şurada kalpten bütünlük etkisi güzel. Kalbin hemen sağ tarafında yine tırtılımsı bir görüntü var. Kocaman bak, kocaman. Buradan buraya kadar bu kalbi kaplayan bir tırtıl. Bu kalp değişime dönüşüme açık demek. Sıkıntı yok o yüzden. Bunu da söyleyebiliriz. Bir yol var. Yola başlasan mı başlamasan mı karar veremiyorsun. beş çıkmış. Nisan'ın beşli günleri tam e, karar alacağın ve kafayı rahatlatacağın zamanlar demektir. Görünenler bunlar. Artık bir şeyin aydınlık, ılımlı taraflarını görme zamanı geldi. Peki sevgili Akrep, yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.